Merhabalar renkli şekerlerim. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün de güzel bir çalışmayla karşınıza geldim. Önce malzemelerimizi sayıyorum. Bir kartona ihtiyacımız var. Bu kartona istediğin bir meyveyi çizebilirsin. Ben elma çizdim. Daha sonra bir büyüğümüzden, anne baba ya da büyük abi ablamızdan bunu maket bıçağı ya da falçata yardımıyla kenarlarından kesmesini rica edeceğiz. Sonra bunu çıkaracağız. Sadece sap kısmı kalacak. Burayı da boyayabilirsin benim gibi. Kenarlarına renkli bantla çerçeve yaptım. Eğer istersen sen de çizerek yapabilirsin. İstemezsen <laughs> yapmaya da bilirsin. Daha sonra koli bandına ihtiyacımız var ve elman ya da meyven ne renk olsun istiyorsan o renk kağıtlara ihtiyacımız var. Bu kağıtları böyle şeritler halinde kestim. Sonra bu şeritleri üst üste koyup şöyle küçük küçük kareler ya da dikdörtgenler yapacağım. Kesiyorum. Hop. Şöyle. Küçüklü büyüklü olabilir. Bazıları kare, bazıları dikdörtgen olabilir. Hiç fark etmez. Böyle. Bunlardan biraz fazla olması gerekiyor. Daha sonra bu çizdiğimiz meyve resmimizi kesilmesini rica etmiştik. Kestikten sonra buradan çıkarıyoruz. Biraz bastırarak. Bunun için de yardım alabilirsiniz. İşte böyle. İçi boş kaldı elmamın. Şimdi bu boşluğu koli bandıyla dolduracağım. Buraya koli bandı çekeceğim. Ve daha sonra buradan içerisine kağıtlarımızı yapıştıracağız. Eğer renkli kağıt yoksa evden beyaz kağıdı pastel boyalarını ya da sulu boyanla boyayarak da renk elde edebilirsin. Biliyorsun evdeki malzemeleri kullanmamız gerekiyor şu dönemde. O zaman ben bunu arka kısmını koli bandıyla kaplayıp geliyorum. Evet, koli bandıyla kapladım ve geldim. Şimdi bu parça parça kağıtlarımızı Böyle yapıştıracağız. Yapıştırıcı sürmemize gerek yok çünkü bandımızda zaten var. Boşluk bırakmamaya dikkat edeceğiz. Bu şekilde tümünü kaplayacağız. Böyle.
İşte bu şekilde.